Körün İslam'la alakalı Hiçbir şeyi sevmesi mümkün değil Üstad hazretleri Alem-i manada gördüm ki Alem-i manada bütün bütün Münkir gördüm diyor Risale'de yazıyor bu alem manada bütün bütün Münkir Gördüm Takdir başka meseledir Yani takdir başka meseledir bir insan eş kendisiyle alakası olmayan bir insan takdir edebilir. Onu sevmek demek değildir yani. Sevmek mümkün değildir. Çünkü o tamamen münkir. Üstadımız öyle diyor. Bir alem, bir vakay hayalliyen Bir alem manada onu bütün bütün münkir gördüm. Bir, bütün bütün münkiri yaz bakayım, çıkar mı? Küfür mutlakta değil mi efendim? Küfr-ü, küfrü mutlakta, mutlakta evet, küfr mutlakta. Sen usta hazretleri mecliste o köle muhatap olurken herhalde yüzüne bakmıyormuş. Öyle ee, bir Üstad azetül mecliste oturmuyordu ki. Mecliste iş üstadı. Üstadı çağırdılar. Efendim gelmedi. 3-4 defa çağırdılar. En sonunda e, sevdiği bir vali vardı. Onu araya koydular, geldi. Bir tek defa meclise gitmiş. Çağırdılar. Hoşamedi ettiler onu, yani karşıladı. Resmi evraklarda var. Said Kürdi karşılandı diye şey yapıyor. İşte o gelişinde Üstad Hazretleri abdest alıyor mecliste. O zaman soba var tabi, şey yapmış, paçaları sıvalı, kolları gelir mecliste kuruluyor yani kendisini kuruluyor. Öbürlerinin tabi zoruna gidiyor bu. O heriften bir büyük münakaşası oluyor büyük münakaşası oluyor. Odur yani Üstad mecliste oturmadı. Öyle bir şey yok. Ben bir manevi alemde İslam Zeccal'ını gördüm. Yalnız bir tek gözünde teşhirci bir manyetizma gözümle müşahede ettim. Ve onu bütün bütün münkir bildim. Evet. Bütün bütün münkir. Yani onda Hazreti Ömer Efendimiz'i sevecek bir marifetin olması mümkün değil. Bütün bütün münkir yani. Bütün bütün münkir.